P K X D videosuna hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, bugün yepyeni bir çekiliş ile karşınızdayım. Bugün Hermes'in çekilişini yapıyorum. Şu yanımda gördüğün, yanımda gördüğünüz bücürün. Bu bücür P K X'de en son e, X D Games Olimpiyatlar güncellemesinde geldi ve sonra hiç gelmedi. Ve bu Hermes yani bizde Türkiye'de falan bilmiyorum. Bizde on iki dolara, on iki dolara gelmişti. Premium bilet alanlar aldı. Yani ondan sonra hiçbir zaman gelmedi. Güncellemeler bitti geldi. O yıl ondan sonra hiç Hermes gelmedi oyuna. Ona göre de bu özel bir pet galiba. Ben bu çekilişini sizlere yapmak istedim. Ben de iki tane diye bir tanesini de size vermek istedim. Ama kazanana bakalım kazanan kim olacak? Neyse arkadaşlar, hemen çekilişimizin ee, şartlarına geçelim. Evet arkadaşlar, şartlarımız. Birinci şartımız kanala abone olmak. İkinci şartımız videoyu beğenmek. Bakın dikkatli dinleyin ha. Üçüncü şartımız videoyu paylaşmak topluluğumuz daha. Dördüncü en önemli şartımız P K X D isminizi ve kodunuzu yazmak. Kazananları ben beş yüz tam tamına beş yüz altmış beş, beş yüz altmış beş abone olunca açıklayacağım. Tamam mı? beş yüz altmış beş abone. Benim hemen bugün beş yüz altmış beş abone yaparsanız çekilişi kazananı açıklayacağım. Evet, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.